Merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün sizlerle birlikte şehri kırıyoruz. Şehir kıracağız. Şimdi alevler aldıralım biraz. Yakalım, kıralım. Zaten o kadar bir yer var ki. Neler kıracağız. Bu evi yakayım ben. Yak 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 yak. İşe yarıyor mu bari yangın? Çünkü bayağı var. Baksana. Onu ben nasıl yıkayayım? Video boyunca deneyecek. Gidilmiyormuş. Hayır. Of. Ya abi. Yol kırılıyor mu? Böyle işin anlamı yok ki be kanka. Bu kadar şey koymuşsun, biri kırılmıyor. <laughs> Hah, bakın. Bu topu koyduk. Sonra altına vurduk. Uçtu. Yaktım da hiçbir şeye yaramadı ki masa. Hani ne? Ne işe yaradı? Weapons'ta zaten başka bir şey yok. Yan artık yan. C4 atarım artık ya. Aman tanrım. Çok işe yaradı. Çok işe yarıyor C4. Tercih ederim. Yani çok fazla bomba at. Çok işe yarar. C4 evi. Sinirinizi atmalık bir oyun ya. Yani sinir atıyorum ben burada. İşte bu. Vaa! Yerde kırılır. Mükemmel. Ne diyorum ben? Mükemmel işte. Oo. C4 çok işe yarar. C4 evinizi patlatacağım oğlum. Siz benim evimi patlattınız. Atıyorum içeriye. Kap. Kap. Hoho. Kocaman bir delik açıldı. Kap. O kaptı. Sen de kap. Kafama düştü. Sinir atmalı koyun. Mükemmel.
Oo. Fena. Fena fena. Attım oraya bir sürü. Buraya da atarım. Kafama C4 yağıyor ya. Atın bombaları, atın. Atın, zaten ev eskimiş. Kafanıza da C4 yağdırırım ama ha. Bak. Bak orayı nasıl kırayım ben ki? Burayı ben bir patlatırım da neyse. Woohoo. 4 dakikada bu hale getirdik. Bir 4 dakika daha. Wow. Abi hadi be, gir artık birine. Hah, girdi. Böyle atarsam girer. Hadi bakalım görelim sen abi. Ya ben bu oyunu da şey yapmak istemiyorum ama. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı. 5 dakika oldu ama böyle de yaptık gibi. Neyse, evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Attım onu da ben yere. Alayım. Bay bay.